Merhaba arkadaşlar, bugün League of Legends'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Yanımda Muratcan var Skype'da.
Merhaba.
Ee, bu sefer rolleri değişik. Ben support aldım. Muratcan da A D C aldı.
Öyle.
Hemen başlayalım oyuna. Oyuna girer girmez sesini kısacağım oyunun. Şu an Muratcan'dan garip garip sesler geliyor.
Benden mi?
Evet.
Niye oğlum?
Şırıltı şırıltı geliyor senden.
Tam ses mi yoksa?
Mikrofonu elleme mikrofona.
Ellemiyorum ki zaten mikrofonu.
O zaman şırıltı niye geldi ki?
Bilmiyorum.
Neyse, ben çekeceğim seriler hakkında konuşayım arkadaşlar. Bundan önce Happy Wheels videosu atmıştım. Hatta iki tane atmıştım. Ee, üçüncü bölümünde şey çekeceğim yeni seriler hakkında biraz konuşmuştuk. Ben Don't Starve ya da Assassin's Creed oynamayı düşünüyorum. Ama Assassin's Creed'de F P S'im e, daha yüksek oluyor. Don't Starve Don't Starve da güzel oyun ama Don't Starve hakkında pek fazla bir şey bilmediğim için Don't Starve oynayasım yok. Hemen sesini kısayım oyunun. Muratcan sen de kıs.
Dıdıt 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 dıdıt.
Ben bir tek sinyal sesini açık bırakıyorum. Flash mı oynuyor televizyonda ya? Flash oynuyor galiba.
Flash mı oynuyor?
Evet.
Hangi kanalda?
Anne Flash mı oynuyor? Ha tamam. Arrow oynuyor.
Ha. Arabada izliyorum ben.
Aynen, ben de izliyorum. Benim şey dışarıda sesler geliyor mu?
Hayır.
Tamam. Evet arkadaşlar, ben Nami oynuyorum. Ne şampiyon aldığımı söylemedim ama başta görmüşsünüzdür. Nami aram iyi değildir Nami ile ama oynayacağız. Normal oyun girdik tabii ki. Dereceli serileri ileride başlayacak.
Başlamamış mıydı?
Yok hayır, başlamadım. Normal oyun giriyorum ben. İki bölüm çektim zaten ben. Bir Joker, bir de Nidalee. Ay Nidalee demişim pardon. Jinx. O kadar fazla Nidalee oynayasım var ki.
Ben ilk ev açacağım, haberin olsun.
Ne?
İlk ev açacağım, haberin olsun.
Tamam tamam.
Uş. Karikatür gibi karakter ya. Çok seviyorum. Çok eğlenceli.
Twitch mi?
Ha. Baksana.
Kanka benimki de karada yüzüyor. Sen ne diyorsun?
Evet. O da ayrı bir şey yani.
Karada yüzen şampiyon. Bak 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 hareketlere bak.
Abi dün bir Jinx geldi.
Ee,
Tekti. Dereceli.
hack mi?
Evet.
Ne, mahvolmuş mu?
Ha.
Bozgun yediniz.
Geldi. Tabii ki de. Ona karşı çok iyi gittim yani. dokuza sekiz gittim bir de.
A, oğlum ne yapıyorum lan ben?
Kanka minyon çalayım mı?
Yapma.
Tamam.
O lazım.
<laughs> Kanka bizim takım, ay karşı takım şey maviye yardım mı ediyor?
Aha geldi. Oha.
Geldi gene trap.
Ya he he. Ya.
Oo kanka bir vurmuşum öldü adam. Bak bak hareketlere bak. Bak bak bak. Oha totemli lan bu. Hii. Kanka vuracağım mı? Ha tamam. Geri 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 ölüyoruz kanka, ölüyoruz.
Tutmadı lan. İlk W açmış lan bu.
Oğlum ne yapıyor lan bu? Vayne mi?
Ha, Bağcılar style.
<laughs> Tatıta yapacak bize. Kanka ben oradan bir Q.
Ne yap?
Bana Q atmaya, bana şey Q atmaya çalışıyor.
Oğlum? Oha.
Kanka buna asla support focus yapma kanka.
Pink girdi şu an var ya.
Normaldir.
Pink girmese alıyordum onu. Kaç canı kaldı onun?
Bayağı düşüktü. Kanka Q.
üç üç yüz ping girdi ya. Canı adamlara kullanma çok fazla.
Dur bir dakika. Kanka sende lag mı oldu, ping mi girdi?
Lak.
Tamam.
Anlık.
Çünkü ping girse zaten bir şey olmaz. Kanka senin canın full. Şuna vur diyecektim. Kaçtı. Bunları kaçırma sakın. Ha, tamam.
Oğlum o kadar yıllık A D C'yim, kaçırır mıyım sence ya?
Öyle mi koyayım?
Oh, oh, bunlar double şifa mı ya? Yo. L
Hayır, Nami cam bastı.
Ha,
Cam basmaya gerek var mı bize?
yok. Kendine basabilirsin.
Çok mana harcıyormuş.
Lan.
Kaç aldın mı onu?
Seni sen aldın ya onu.
Hayır almadım ama bende sıfır mana var şu an.
Ha, ben minyon kesiyorum. Bunun kaç A D'si var ya?
Vayne'in mi? seksen dört.
Misclick yapmadı, tamam. Güzel.
Adam çünkü W açmış kanka, o yüzden. W açınca fazla A D vermiyor muydu?
Vermiyor.
Ben mi yanlış hatırlıyorum?
Üçüncü patlayışı gerçek hasar veriyor.
İyi tamam. Kanka dur bir dakika. Cam basmaya gerek yok. Kanka E'si ha fazladan damage verdiyordu değil mi?
Kimin?
Benim.
Ha, bir de hızlandırıyor.
Şu E smart kesse kalsın ya.
Farmım çok kötü ya.
Kaç farmım var?
Kaçırdım.
Vayne'den üstünsün.
Kaç farm var onun?
Vayne'in mi? on dokuz. Kanka kaç. Kilitledim onu.
Ben kaçarım oğlum ya.
Ben de kaçacağım.
Oha.
Çılgın lan bu.
Zorlasa keseriz.
Şuş lan oğlum, bunlar ne yapıyor? La bunlar <laughs> oğlum canı bana bas. Kendine bas önce.
Dur bir dakika ya. W.
Aslında Jax Counter Gank alsaydı buradaki hepsini alırdık biliyor musun?
Tabii oğlum. Ne diyorsun? Hepsini alırdık.
Bağcılar yapardık.
Aldın değil mi onu?
Evet.
Tamam. W mu fulluyoruz bunda?
Ne?
W mu fulluyoruz?
Evet. Can basmak.
Tamam.
yirmi dörde yirmi bir. Ah otursaydı.
Ben nasıl kitleyemedim onu ya?
Jax gelse de alırız.
Jax, aa pardon kanka, çok özür dilerim. Buraya bakmadım.
Şu an
Şu Jax, aa, Jax golemleri kessin acı abi.
geliyor geliyor.
Gel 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 gel, baskı baskı baskı.
Abi hatırlıyor musun? Şey vardı. Hani bir tane Lee Sin vardı hatırlıyor musun? Biz de alırken şey yapıyordu adam. Blue kesiyordu.
İstersen buna basayım. Hey!
E'yi patlatıyordum var ya.
Ne oldu lan orada?
Bir şey olmaz ya. Olsun.
A P mi çıksam? <laughs> Kill aldım çünkü.
Zhonya çıkmıştım bir kere. Mikael falan çıktıktan sonra Zhonya çıkıyordum.
Salağın çocuğu ya.
Ay bir tane vursam
Geç attın kanka, eğil geç attın.
ne? Erken attım E'yi.
Aynen erken attın, erken.
Görünmez olunca kule görüyor ya. O sıkıntı. Yoksa görünmez olup giderdim.
Kanka o zaman Rengar power olurdu ya.
Ya
Bana niye can gelmedi?
çünkü bana bastın. Aa, rakipten sekiyor sadece.
Oğlum ne saçma hero bu ya.
Lan ne? Bak bu kaşınıyor ha. Tamam kanka.
Nami geldi o yüzden.
Helal.
Oo pro.
That's skill shot.
Kanka Ekarim geldi. Ekarim Ekarim Ekarim. Du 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 du. Best in T R.
Za.
<laughs>
<laughs> Ay. Ölmedim ölmedim.
Çık çık çık. Aha.
Oo. Yep. İşte abi Jax çok iyi oynuyor.
Ben B atıyorum. B atıyorum. B atıyorum yere.
Oğlum ben bunun ikisini de Aa, abi şu yeni item var ya.
Hangi ne item?
Bedava gün ateşi.
Nerede ya o? Hangi item?
Hani bakayım bir dakika. Bami'nin alevi.
Bamin, dur bir dakika. Bami'nin bu ne? Alayım mı?
Hayır hayır alma. Can itemi sal. Can gün ateşinin hani dev kemeri vardı ya gün ateşinde.
Aynen.
Onun yerine.
Yani o da gün ateşi etkisi sağlıyor.
Peki gün ateşi hala var mı?
Var. Kaldırılmadı gün ateşi.
Tamam. Ben
Twitch'e kostüm alacağım ya. Abi Twitch'i dereceli oynamaya korkuyorum. Çok kırılgan.
bence de öyle.
Bir gen katıldığına direkt ölüyor.
T F'lerde çok geri durması lazım. O yüzden görünmezlik var zaten.
Yani tek mobilitesi Q'su aslında.
Q'su bir de saldırı hızı veriyor ya. Q ile T F'lerden hızlıca kaçabiliyorsun. Mesela kite yapmanı sağlıyor.
T F'lerdeyken de, T F'lerdeyken de açıp şey yapabiliyorsun. Ben Drake'i totemleyip geleceğim.
Totem. Ben de keşif taşı alacağım birazdan. Burayı da totemleyelim mi? Gel.
Gerek yok. O bitsin de.
Çok kötü attım ya. Geri geri. E basıyorum sana, basayım mı?
Ne?
E basayım mı?
Hayır hayır. Bunu onu harcama şimdi.
Kanka ben alan sağladım. Ay sikeyim.
Oğlum sen ne yapıyorsun? Şş, şifa var bende.
Ben çok çılgın oynuyorum. Ben de bitkinlik olacak birazdan. on saniye var.
Bağcılar o. Bitkinliği kime attın ki?
Nami'ye atıp kill almış.
Olmadan tamam, büyük minyonu kaçırırım.
Al abi.
Büyük minyonu kaçıracağım.
Kaçırma sakın. E veriyorum sana. Alın tamam. Su oğlum çok güzel lan bu. Su çıkıyor.
Pat pat pat. Değil mi?
Aynen.
Bağcılar.
Hayır kanka bizden de sekiyormuş. Ultim var. Ultini mi açtın?
Ha.
Yapma yedi kanka. Mana veriyor mu benim skill'lerim?
Ne?
Mana veriyor mu benim skill'lerim?
Ha, versin bir de.
Dur kanka dur dur dur. Ultim yok.
Aldım ben bunu ya.
Ay sikeyim oğlum. Kanka e.
Manam yok. Abi seksen mana istiyor.
Sonra K alacaktım işte.
Soraka mana basmıyor ki artık.
Mana basmıyor mu?
Hı.
Ya oğlum. Aa ben ne yapıyorum lan?
Oha.
Kanka sen G G oldun. Ben de G G oldum. Flash attı lan.
Abi, oğlum bu nasıl bir psikopat lan bunlar?
<laughs>
Oğlum, oğlum flash atıyor lan.
Kanka adam psikopatlığın dibine vurmuş ya.
Az önceki gankte de flash attı. Hatırlıyor musun?
Aynen abi. Malın çocuğu işte.
Ha. Aha Yasuo gelmiş. Ben ma- tam keseyim bari.
Yasuo mu yani? Yasuo ölüyor kanka.
Abi Yasuo
Yasuo Besling de T R serverı.
helal. X P'sini aldım. Aha Sion ulti açtı. Lan bana geliyor sandım.
Sion Nidalee what? Abi o Nidalee ben olacaktım var ya, üf.
Ne yaptın İdele?
Hatırlıyor musun? Bir canlı Blitzcrank'i kesmiştim.
Evet.
Adamda bir de büyü direnci vardı. Kanka bu Yasuo bizim mal ha.
Suyu ittirip base gideceğim. Evet.
Ejder kesmeye çalışıyor adam.
Q'yu gördün mü abi o Q'yu?
Dur bir dakika, ne?
Onun Q'yu gördün mü abi?
Bak bak abi bak, bir tek yürek bende var şu an. Ya üf, ulti atacağım ha.
Ben mahvolmuşun o pala var ya.
Za.
Onu bitirdim.
Tek atıyor lan bu çocuk.
Omjax tek atıyor.
Ay.
Heh. A D C'siz. Kötü. Aza.
<laughs>
O o o. Bayağı dodge'lamaya çalışmıyor. Oğlum bunlar hala kovalıyor.
Ulti atacak Hecarim, ulti atacak.
Psikopatlara bak. He Vayne gel gel. Ultin de açık değil, gel V S atalım sana. V S ne?
sekiz de versin oğlum, alırsın. Kanka çık çık, sana geliyorlar kanka. Hecarim çılgın lan, arkadan dolaşıyor.
Kime?
Hecarim çık çık oradan, çık çık. Za.
<laughs> Ay karım. <laughs> Abi Hecarim. Hop. Hecarim'i gördün mü abi?
Gördüm gördüm.
Ay benim ma mana sıkıntı ya.
Kanka ben orada ulti atmasaydım ejder gidiyordu ha. İyi ki de atmışım.
Bak bak. Oha.
Oo rey.
Get wrecked bitch.
Ee, biz videodaydık lan.
<laughs> Onun
<laughs> Ben videoda olduğumuzu unuttum. Sonra sol üstte F P S var, onu gördüm. Aha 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 aha.
ben ultim yok.
Bende var.
Hecarim'in de yok.
Bende de yokmuş.
Şşş.
Siktir siktir siktir. Sana bastım. Bastım çocuk.
Oha. Ben kaçıyorum.
Ben T R oldum. T R server oldum ben.
Oha o nasıl tuttu bana?
Çünkü menzile girdi kanka. Normal.
Za.
<laughs>
Oo, Yasuo Mechanics. Demeseydim keşke ya.
Lazar değdi. <laughs>
Ulan. Mi minyonu ellemese bari. Şş, şş. Gider misin kardeş? Mahvolmuş diyeceğim. Lan!
Oğlum benim bütün skill'lerim hareket hızı veriyor.
Evet.
Bak bak Nidalee'ye bak.
Oba oba oba.
Onu kaçırırsa uf aldı tamam.
Kardeş sen hayırdır?
O Mekarim botu çok feci ki Öl, ölürsün minyona vur abi.
Kite. Kite. Kite O P. O Yasuo çalmasaydı keşke. Çalmak değil de yani bana bırakabilirdi.
Kanka şu işaret çok güzel ya. Abi ben Mortal Kombat on satın alacağım biliyor musun?
İyiymiş.
Çok iyi abi Mortal Kombat.
Oğlum şey bir tane karakter var böceklerle ilgili. Biliyor musun?
Reptile mı?
Hayır hayır hayır.
Bilmiyorum.
Oğlum sen ne yapıyorsun?
Can basmasaydı canını gösterirdim de sana.
Biliyordum, izledim.
Tek atıyorum lan. Ama bir Allah için yedi level olsam hiç fena olmaz.
Abi. Niye? Geldim mi? Vayne'le aramızda üç level fark var abi.
Wow! Abi gördün mü?
Yasuo nokta combo.
Kanka benim ben almasam bok combo atardı ya.
Öyle değil böyle kaplanır Hecarim. Değil mi kanka?
Yani kanka dur bir dakika.
Aseo. Aslında Aserio diyor. O da şey e, Japonca çok sabırsızsın anlamına gelen bir söz.
Sonra
Öyle yani.
ha tamam. Kanka oğlum ben bir şey anlatacaktım videoda unuttum ya, neyse.
Blue var mı ya? Aa, free blue.
Evet arkadaşlar oyunun gidişatı çok iyi gidiyor. on beşinci dakikada adamları ağlatıyoruz ama topta sıkıntımız var.
Yani rollerdeyse bile.
<laughs> Aynen.
Aslında benim main A D C. Yani benim main bot aslında.
Benim main sup ve jungle arasında.
Ay. Vaa!
Kanka kaç kaç kaç, Nami tek atıyor.
Daha küçükleri, küçükleri kesmeyeceğim. Oha!
Bana gel, bana bak bak. Bak. Surprise motherfucker.
Oo! Girme girme.
Kanka kanka görünmez kanka.
Oo!
Wow wow wow.
Oo!
Wow.
Ben kaçabileceğim mi?
Evet.
Kaçamadım. Vay.
Hep hep Hecarim mi flash atacak?
Ha?
Hep Hecarim mi flash atacak?
<laughs> Aha. Abi sen oha dünya bak.
Aha! Kanka kanka tek atıyorum kanka, ulti var kanka. <gasps> Ah be, can basamadım. Kanka koş koş.
Koşma koş. E, e verseydin bana.
Du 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 dun. Du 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 du.
Öldü öldü.
Hayır ölmedi.
Öldü.
Aha öldü. Tamam. Kanka Nami nerede, ulti atayım? Du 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 dun.
Aa!
Kanka ulti atacak. Hem ulti hem flash. Ha tamam at.
E bunlar beni görüyor mu? Oha! <laughs>
Oha! Ne yapıyor lan bu?
Oha! Psikopata bak.
<laughs> Ne yapıyor lan?
Psikopata bak oğlum. Bir de sığınak çıkmış.
<laughs>
Oha ya. Psikopat.
Kesemedi bir de, gördün mü?
Psikopat.
Psikopatın çocuğu. Ben keşif taşımı aldım.
O dakika on yedi daha yetmiş iki.
Jax'i gördün mü sen?
Ne?
Jax'i.
Hayır, ne yaptı?
Flash atıp E attı.
Abi herkes bir psikopat. <laughs>
<laughs>
Bak şimdi tek atacağım ona. O ikisini de alayım mı?
Hayır.
Bak şimdi ne yapacağım? Çok eğlenceli. Da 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 da.
Dur dur dur.
Yasuo'yu rakip sandım.
Dur dur dur. Of ya.
Bir tane de vursaydım ölecekti biliyor musun?
Aa kanka adam adam kanka. Adam görünce ben. Gel lan buraya at.
Oha lan.
Uf, komboyu gördün mü kanka? Yasuo'ya can vermesem. Na abi ne yapıyor bu çılgın? Çılgın.
Oğlum herkes psikopat ya.
Zaten baş.
Uf. Bak bu da psikopat.
Tanklıyorum hadi.
Bak bak. Aha bak ikinci psikopat. Oğlum. <laughs> Ne oluyor?
<laughs> Sen öldün mü?
Oğlum ben hala buradayım. Bir tane daha vursam ölecek ya.
Ulti atayım mı, keserim belki.
Yapmayacaksın değil mi öyle bir şey?
<laughs> Yapmayacağım tamam. Kanka Rabadon çıkıyorum ben.
Mikael çıksana.
Rabadon bitsin.
<laughs>
<laughs> Oğlum. Biz neden bu kadar iyi oynuyoruz abi?
Abi laflara geliyor mu? Easy peasy lemon squeezy.
Abi bu çocuğu işte bak böyle çocukları doğuruyorlar doğuruyorlar sonra sokağa bırakıyorlar ya.
Evet, A D C'ye red vermeyen Jackson kafasını yaşıyoruz.
Ah siktir ben öldüm. Du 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 du.
Ben geldim ulan. Oha!
Abi yine mi bana attın ya skill'leri?
Ya abi minyonlar dövüyor beni ya. Başka bir şey olmuyor. Aa şeyin Q'su pasifine vurmuyor Sion'un.
Ne?
Dale'ın Q'su aa teslim oldu.
G G. Dur yazamadım. G G V P.
Ee, evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, kanala abone olmayı ve like at, bu videoya like atmayı unutmayın. İyi günler.